Dört, o üç buçuk ayarlar. Otur, bir daha.
İstanbul'da iğneyi.
Değiştir mi? Şu Arslan abi alayım böyle. Aşağı muhtarlar odası.
Yüne talep kalmadı. Dedik hani bir şey yapmamız lazım. Bir yerden tutmamız lazım. Eşim dedi yorgan diktirelim. Ee, öyle hazıra yönelelim. Bir tane kadın bulduk. Sürekli ona diktiriyoruz ama karımız bizim çok olmuyordu. Sonra e, dedim hani ben evde boş oturuyorum. Başkası kazanacağına kendimiz kazanalım. Bir halk eğitime gidelim. Bir kurs açılırsa ben gideyim diye. Gittik, talep ettik kursu. Merkeze açamayız ama Aslançayır Köyü'ne açarız dedi Uğur Hocam. on iki öğrenci bulduk. sekiz ay kursa gittim ben. O dönemde evde eşime de öğrettim. sekiz ay içerisinde eğitimimizi aldık. Bu işe başladık. İlk önce bir sene evde diktik. E, müşteri toparladık işte. Duyanlar geldi. Bayağı bir talep olmaya başladıktan sonra dükkana geçtik. Dükkanımız vardı zaten. Yün dükkanıydı. Sonra yorgan dükkanına çevirdik. İlk açtığımızda daha çok elyaf kullanılıyordu. Ama biz zaten yüncü olduğumuz için yün müşterilerimizi sürekli yüne teşvik ettik. Önceden altı yüz, beş yüz altı yüz yorgan dikerken şimdi sekiz yüz bin arası sezonumuzu kapatıyoruz Allah'a şükür. Aşırı bir talep var. Yüne bu sene daha çok bir talep oldu. Millet anladı yünün değerini.
Her şey de organiğe dönüldüğü gibi yatakta, yastıkta, yorganda da herkes anladı yani organiğe dönüldü. Şimdi evlerdeki eski yorganlar, yataklar e, getiriliyor bize. Biz onları yeniden e, açıp işleyip yeniden yorgan haline getiriyoruz. Şimdi eskiden çok kalın yorgan tercih ediliyordu ama şimdi diyor ki adam iki kilo, iki buçuk kilo olsun, evler kaloriferli ama yün olsun. Yaz döneminde zaten İstanbul, Ankara değişik yerlerden misafirliğe gelenler, ismimizi duyup dükkanımızı işitenler geliyorlar, siparişlerini diktirip giderken götürüyorlar. Dışarıya kargo ile gönderiyoruz, otobüslerle gönderiyoruz. Dışarıya da çok talebimiz var. üç saatte eşimle ikimiz çıkartıyoruz. Ee, kaplama olursa. İpekleri bir günümüzü alıyor. İpekler çizimi var, e, değişik şeyler, aşamaları var kap, şey ipeklerin. Bir tane yün yorganımız çift kişilik yedi yüz lira. Tek kişiliklerimiz altı yüz lira yün yorganlarım. Ben aynı zamanda usta öğreticiyim. Halk eğitimde usta öğreticilik yapıyorum. Köylere kurs açıyorum. Bu sene merkeze açtım. Ee, kursiyerlerime de sipariş, e, öğrencilerim işi güzel yapmaya başladıktan sonra kursiyerlerime sipariş çalıştırıyorum. Hem onların ekonomisine faydamız oluyor. Hem daha özgüvenli geliyorlar kursa. Kadın dayanışması da yapıyoruz yani. Kursiyerlerime de e, ekonomik yönden destek veriyorum. Yüzü aşkın kursiyer e, yetiştirdim. Bunların çoğu çalışıyor. Evlenip gidenler var Ankara'ya, İstanbul'a. Halen görüşüyorum. Sipariş alıyorlar. Onlar da çok memnunlar. İyi ki diyorlar hocam gelmişiz kursa, öğrenmişiz, bu işi yapıyoruz. Hiç boş kalmıyor yani. Bu işi bilen ekmeğini yiyor Allah'a şükür.
Bu işe nasıl başladık? Ben otuz senedir e, pazarcılık yapıyordum, yün alım satımı. E, yüne talep azalınca son on on beş senedir pazarcılığı bıraktım. E, eşimle yorgan dikim işine başladık. Eşim e, bana da öğretti bu işi. Kendi halk eğitimde öğrendikten sonra e, ikimiz beraber yorgan dikiyoruz şu anda.
Hafızeninki mi?
Aa, böyle kurulur.
Ne de büküyorduk.
Tamam.
Tamam, üçümüzü katlarken de bir fark etsin.
Heh. Tamam sen ona.
Nazarım değmesin size.
Tut anne. Koyacak.
Vuruyoruz arkadaşlar. Metreleriniz. Doldururken ki yün ayarlamamızı dikerken de aynı şekilde yapmamız gerekiyor. O yüzden ilk önce iğneyle yünümüzü ayarlıyoruz. üç dört dikişten sonra hemen ayarlamamızı yapıyoruz. Kaymasın yünümüz. Durmasın.
Şey uzun olursa ne olur hocam?
Göz uzun olursa görüntü açısından güzel durmaz, beğenilmez.
Bakalım. Evet. Peki yorgan dikerken ağırlık e, kullanma gibi bir hani
O yüzden sık ve ağırlıklı dikersen yünün daha muntazam durur.
değil mi?